Ah! Hey, nereye gittiniz? Aman Allah'ım, ruhum ne olacak?
Korkma, yarın görüşürüz.
Dönmeyeceksin değil mi? Ne yapacağız şimdi peki? Hadi seni evine bırakayım. Ah! Senin evin burası değil mi? Bize geleceksin. Başka çare yok. Allah'ım rüya değil galiba. Burası bizim ev. Bakalım beğenecek misin? Niye girmiyorsun? Hadi girsene. Ha, anladım. Oo! Yarın sana bir de alfabe alalım. Gel bakalım. Şimdi de dua açacağız değil mi? Dur kızım, ne yapıyorsun be? Boğuyordun beni.
Gel buraya. Gel, gel dedim.
Dur, nereye?
Gerdeğe. 10 yıldır bugünü bekledim ben.
Ah! Dur yapma.
Soyun. Çıkar şunları.
Dur çıkar. Dur yapma. <laughs> Nereden öğrendin bunları?
Seni seviyorum.
Dur
Gel buraya.
ben de seviyorum. Dur yapma.
Hadi yat. Yat.
Yırtma gelinliği.
Hey yandın. Hayır ya, yandın işte. Çekil, sıra bende, ben oynayacağım.
Bizden sonra da kafayı çekti garanti.
Ah, buyurun. Hoş geldiniz.
Bu da kim ya?
Her şey ne kadar da değişmiş.
Her şey?
Evet, hep değişir.
Bir şey mi istemiştiniz?
Fatih'e bakmıştık, arkadaşıyız.
Burada oturuyordu galiba.
Odasında. Uyandırsanız iyi olur. Epeyce işimiz var bugün.
Bir şey anladıysam arabalıyım. Fatih! Fatih! Uyan! Fatih! Fatih uyan! Fatih!
Yumurta.
Abicim biziz ya.
Oh. Dün gece içkiyi fazla kaçırmışım galiba. Sabaha kadar kabus üstüne kabus. Ama ne kabus! Sözde şeytana rastlıyorum. Ve ruhumu ona satıyorum. Şeytan da ruhumu nerede saklıyor biliyor musunuz? Bir yumurtada.
Rüyanı bırak da şu mutfaktaki kız kim onu söyle.
Kız mı? Ne kızı?
Kız ya, gelinlikli hem de.
Canlı mı?
Ya. Hem de biraz fazla canlı.
Hadi kızı anladık, o garip adam kim peki?
O da mı duruyor? Oo. <laughs> Olamaz. Ah.
Sen hastasın galiba.
Kocacığım.
Kocacığım?
Sana macun hazırladım kocacığım.
Ne macunu?
Padişah macunu olacak.
Ben macun filan istemem.
Ayıp oğlum, giy şunu.
Siz gidiyorsunuz değil mi?
Bilmem, gidiyor muyduk?
Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Arkadaşlar gidiyor da.
İyi günler.
Fatih'ciğim iyi misin?
İyiyim, ne, bir tuhaflık mı var?
Bilmem, yok mu?
Ya yukarıdaki?
O şey, kayınpederim. Canım, insanın karısı varsa kayınpederi de vardır, öyle değil mi? Hadi güle güle gidiyorsunuz, hadi güle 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 güle.
Sen bir şey anladın mı?
Ya canım bunda anlaşılmayacak ne var ya? Adam dün gece saat 1'den sonra bir kayınpeder bulup kızına talip olmuş. Gelinlik diktirip nikah dairesini açtırmışlar. Nikah şekeri yaptırıp, nikah memurunu uyandırıp...
Bu kadar saçmalık yeter, tamam mı?
Gökhan, Okan, gelsenize bir dakika. Gelin gelin.
Gelin. Girin girin içeri bir dakika. Bir şey soracağım. Gökhan sen bilirsin, şu şeytan meselesini anlatsana bana biraz.
Ne şeytanı?
Canım bildiğimiz şeytan işte. Hani şu havaya yasak elma verdiğini, cennetten kovulduğunu falan biliyorum da. Şimdi anlatsam inanmayacaksınız. Ben de olsam inanmam.
Sen hele bir anlat da.
Yukarıdaki adam var ya, o şeytan!
Yani bildiğimiz şeytan öyle mi?
Evet!
Kız peki?
Kızı tanırsınız canım. Vitrindeki manken var ya. Hani şu gelinlikçinin vitrinindeki manken.
Fatih'cim, kardeşim sen üstünü giysen de bir doktora gitsek diyorum.
Ah, biliyordum inanmayacağınızı. Hadi güle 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 güle. Hadi.
Ah, ah.